Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eril dişil açılımı yapacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişi eril, dişil dediğim sizsiniz. İzleyen erkek de olsa eril dişil derken eril erkek dişil kadın olarak değildir. O şekilde niyet almıyorum ben. Eril aklınızdaki kişi, dişil beni izleyen kişi. Şimdi eriller ne durumda, dişiller ne durumda? Güncel duygularına bakacağız. Önce erillere kart çekelim. Bu kart da ısrarla gelmek istedi. Bunu da alıyorum eriller için. Evet. Evet, şöyle çekiyorum. Şimdi dişiller için. Görünüyor mu? Kartlarımı açtıktan sonra kamerayı kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Kameranın tam açısına girsin. Öncelikle erilin güncel durumundan, düşüncelerinden, duygularından şöyle çekip bir başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi eril, içinden çıkamadığı bir savaşın içerisinde. Aklında, hayalinde çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler düşünüyor. Bunu size niyetli diye açıyorum. Çok güzel hayaller kurmuş. Hem maddi anlamda hem sizin anlamınızda sevdiğine kavuşmak manasında çok güzel planlar yapmış. Ama bu planları yaparken sadece plan yapmış. Hiçbir adım atmamış. Hiçbir eyleme girmemiş. Hatta eyleme girmekten korkmuş, geri çekilmiş.
Maddi yönden bir güçleneyim de diye beklediğini görüyoruz burada. Yalnız eril şunun da farkında arkadaşlar. Diyor ki ben oturayım bekleyeyim çünkü o benim kaderimde zaten var. Bizim kaderimiz bir. Tekrardan bir araya geleceğiz biliyorum diyor. Ama bir araya gelmek için benim bazı şeylerden vazgeçmem gerekiyor diyor eril. Vazgeçmesi gerektiğinin kendisi farkında aslında. Kısa bir süre istiyor. Siz onun aklında, siz onun düşüncesinde gerçekten çok güçlü, ayaklarının üzerine basan, güçlü karakterde bir kişisiniz. Sizi o azize olarak görüyor. Yani böyle sen benim azizemsin, başımın tacısın. Vazgeçemem ki senden diyor. Sen benim kaderimde de varsın. Bakma benim sessizliğime diyor burada. Sadece size şunu söylüyor. Birazcık, birazcık zaman lazım bana. Hayatta istediğimi elde edeceğim zaten diyor. İstediğini elde de edecek arkadaşlar. Maddi olarak bir uğraşı varsa ya da herhangi bir sıkıntısı varsa çözmeye çalıştığı. İstediğini elde ediyor. Maddi olarak da güçleniyor ve diyor ki zaten sen benim için bu kadar değerli olduğun için ve biraz da şu var. Nasıl olsa beni bırakıp gitmeyeceğin için, yani kaderimdesin, sen de bir adım öteye gidemezsin diye düşündüğü için bunun rahatlığı var. O sebepten diyor ben daha çok maddi sıkıntılarıma, iş alanıma ya da diğer sorunlarıma yöneldim. Ya da ise seni kaybetmek ya da senden gitmek gibi bir durumum söz konusu değil diyor. Evet, eriller böyle söylüyor. Şöyle çekiyorum kartımı. Dişilleri alıyorum. Dişiller ne diyor peki? Dişiller diyor ki o kadar kararsız, o kadar kötü, o kadar negatif enerjiyle doluyum ki diyor. Yani senden vazgeçmem an meselesi. Aslında diyor bir şeyleri bitirmek istiyorum. Benim de bitirmem gereken şeyler var diyor. Ama benim güçlenmem gerekiyor diyor. Dişillerin de sıkıntısı daha çok maddiyat galiba arkadaşlar. Benim de diyor halletmem gereken şeyler var. Sen bana diyor adım atacak mısın? Senden de emin değilim. Bana aşık mısın? Ya da sana güvenip ben bu yola çıkabilir miyim? Bilmiyorum diyor. Dişillerin endişesi çok büyük. Ama bir tarafım sana inanmak istiyor diyor. Ve dişillere bu süre zarfında gelen bir hediye var arkadaşlar. Küçük bir hediye var. Tam böyle kararsız kaldıkları zamanlarda, tam böyle acaba mı diye düşünceleri akıllarını daha çok büyüttükleri bir sırada onlara bir hediye geliyor. Ve bunun üzerine arkadaşlar dişiller gerçekten manevi olarak güçlendiklerini hissettiklerinde, yani kendilerini bir kraliçe gibi hissettiklerinde, güçlendikleri sırada başka şeyleri hayatlarında bitirmeyi düşünüyorlar ve bir ölüm kartıyla bu hayatlarında bazı şeylere, son vereceğini gösteriyor. Sonrasında bir evet kısa bir son verişin ardından kısa bir üzüntü yaşayacaklar ama yollarına o kadar güzel devam edecekler ki arkadaşlar. Ölüm kartı ve yıkılan kule aynı kartta dişillerde geldi. Bir bitiş söz konusu olacak bu dişillerde. Artık hayatınıza göre uyarlayın. Bu aklınızdaki kişiyle alakalı bir bitiş değil. Hani belki o kişiyi aileniz kabul etmiyor. Siz bir an resti ailenize çekeceksiniz. Ya da arkadaşlarınız kabul etmiyor, rest çekeceksiniz gibi. Yani aklınızdaki kişiye yöneliyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki param da olsa, pulum da olsa, ne olursa olsun ben de sana aşığım. Zaten bekliyorum seni. Ama bu bekleyişin içerisinde bir vazgeçiş de var bunda, haberin olsun diyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi sizin hiçbir bitişinizin arkasında sizi yalnız bırakmayacağını zaten söylüyor arkadaşlar. Dişiller bu süreçte birazcık kendinize dikkat edin. Çünkü bir her şeyi boş verme enerjisi var üzerinizde. Her şeyden geçtim artık. Ne olacaksa olsun modundasınız. Şimdi erillerin güncel düşüncelerine bakacağız arkadaşlar. Ne düşünüyorlar? Evet, bu erillerin güncel düşünceleri şu an ne durumdalar? Dişillerin güncel düşünceleri şu an ne durumdalar? Dişilden, erilden dişile hangi mesaj var acaba? Dişil erile ne söylemek istiyor acaba? Ve melek kartlarımız sizin için, beni izleyen dişiller için ne söylüyor? Ona bakalım. Ve lütfen şimdi aklınızdan bir şey tutun. Bunu aklınızdaki kişiye ya da işinize ya da herhangi bir şey, hayatınızda ne varsa, evet, hayır, belki falan gibi kısa ve net cevaplar var bu sorumuzun içinde. Aklınızdan 3 soru tutun arkadaşlar. Aklınızdan geçen 3 soru. Kartlarımız buna ne cevap verecek? Aklınızdan geçen birinci soru. Buraya koyuyorum. Aklınızdan geçen ikinci soru ve aklınızdan geçen Üçüncü soru. Evet, bunları da en sona açacağım arkadaşlar. Şimdi erillerin güncel durumda düşünceleri neymiş? Yalnız kalmak istemek, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilememek diyor. Erillerin şu an akılları karışık, dediğim gibi oturmuş bir köşede zaten böyle ben hayal kuruyorum. Kader de bunu gerçekleştirecek zaten biliyorum, rahatlığı var. Ama çözemediği sıkıntılardan dolayı bir yalnız kalmışlık içerisinde. Bunu çözeceğini söylüyor bize. Peki dişillerin güncel durumda düşünceleri neymiş? Küslüklerin bitmesi, yeniden verilecek bir şans, fırsatların iyi değerlendirmesi, var olanı korumak. Dişiller zaten ben aşığım demişti. Gelen güncel durumda da aynısını söylüyor. Yani bu küslüklerin bir an önce bitmesini istiyor dişiller. Sen gel diyor, ben sana yine bir şans vereceğim, bir fırsat vereceğim diyor dişiller. Ki zaten eril de ben gelmeye hazırım. Sadece çözmem gereken sıkıntılar var diyordu. Şimdi bakalım eril dişile ne söylüyor? Aşkın canımı acıtıyor. Bazen yanlış kişiyi sevdiğimi hissediyorum. Erilden dişile gelen mesaj arkadaşlar. Acaba mı dediği durumlar var demiştim size. Dişiller erillere ne diyor? Sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. Dişiller çok aşık, çok fazla aşık. Sürekli de bir gelgit yaşıyor arkadaşlar. Bu yaşadığı gelgitlerden dolayı sürekli kendini sorguluyor. Şimdi melek mesajlarımdan size gelen mesaj nedir ona bakıyoruz. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Çok güzel nokta atışı bir kart geldi arkadaşlar. Bu zaten sizin için melek mesajlarıydı, dişiller için. Ne olursa olsun sen sadık ol, yolundan şaşma diyor. Huzurunu bozma, aklına kötü düşünceler getirme, akışta kal, bekle. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdan geçen soruları belirleyin demiştim. 3 soru, 3 soruya 3 cevap alacağız. Şöyle alıyorum kartlarımı buraya. Birinci sorunuzun cevabı. Aklınızdan her ne geçtiyse belki cevabını verdi kartımız. İkinci soruya cevap. Aklınızdan her ne geçtiyse zaman cevabını verdi. Üçüncü soruya cevap. Aklınızdan her ne geçtiyse kesin cevabını verdi. Arkadaşlar, hayatınıza uyanı alın, uymayanları evrene gönderin. İnşallah güzel uyumlamalar olsun. Kolektife, abonelerime niyetle açtığım bir bakım. Abonelerime niyetle sorduğum soru cevaplar arkadaşlar. Niyetimize dahil olmak için ve emeğimizin karşılığını vermek için abone olmanız yeterlidir. Bildirimleri açarsanız da bütün bakımlarımızdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.